Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da kapanışı bekleyecektim ama yeni ve sıcak haberler var. Bu haber akışlarıyla beraber bir piyasa yorumlayalım. Gerekirse kapanışta da piyasaya ilişkin yeni bir değerlendirme yayını yaparız. Pek çok piyasada hareketlilik var. Kripto varlıklarda biraz satışlar var. Altında yaklaşık yüz dolarlık kar satışları görüldü. Gümüş cephesinde yüzde üç buçukluk düzeltmeler var. Yurt dışı endekslerde negatif bir vadeli açılış yaptılar. Neler oluyor, neler bitiyor biraz bunları konuşalım ve bu yayınımızda borsayı konuşacağız. İlerleyen saatlerde küresel piyasaları, altını, gümüşü de değerlendirdiğimiz yayınlar yaparız. Evvela haber akışıyla beraber başlayalım. Açıkçası çok hızlı bir haber akışı oldu ve hızlı da bir düşüş etkisi yarattı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Nuri Aslan hakkında görevi yaptırmama konusunda direnmekten iddianame düzenlendiği haberi sonrasında Borsa İstanbul'da hızlı bir sert satış oldu. Ama açıkçası haber akışı bu noktaya gelene kadar günlerdir zaten bir satış baskısı var. Totalde şöyle bir baktığımız zaman şurada özellikle düşüşün ilk geldiği dönemden beridir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki işlem gününde sadece iki adet yeşil mum var. Onun dışında hep satış baskılı devam eden bir trend var. Velev ki piyasa iki yüz kırk sekiz dolarları da aşağı yönlü kırarsa problem yaratacak. Hakeza bankacılık endeksi alarm veriyor diye bugün bir video kapağı yaptık. Dedik ki bu bankalarda problem var. Bakın bankalar ilk problemli sahaya doğru geçiş yaptılar. Şu on üç bin dolayları kıymetli bölgeler olacak. Geçmişte zaten İmamoğlu hadiseleriyle beraber yaşanan şokla beraber on, on bir bin üç yüze kadar düşmüştü. Şimdi kritik bantlara geldi. Yani şu on üç binler, on üç bin üç yüzler, buradaki bant kıymetli bir bant. Buralara da geldi. Bakın on üç üç yüz, on üç. Bu bantların aşağısına doğru gelmesi zaten bir daha şuradakilere benzer satış baskıları gibi okunur. Aşırı satışlara doğru da bankaları getirdiler. Bakın bankaların şöyle bir osilatörlerine baktığım zaman aşırı satış bölgelerine doğru bankacılık endeksini indiriyorlar. S and P'nin not kararı var. Bu S and P not kararı öncesinde biraz bankalara yerleşip akabinde tekrar yukarı sürerler mi? Bu haber akışlarıyla piyasayı iyice bastırıp akabinde buradan bir reaksiyon verdirirler mi? Merak konusu. O nedenle dediğim gibi hani piyasaya çok iyi niyetli bakmıyorum. Çünkü piyasadaki genel fiyatlamaların oluşumları çok iyi niyetli değil. Tamamen haber bazlı ya da birilerinin bir şeyleri önden bilmesine göre kurulu ve genel resimde şimdilik bu haber akışları etkili. Mansur Yavaş'la alakalı Ankara'ya Cumhuriyet Savcılığı'nın biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı'ndan bir soruşturma izni istediğine dair bir haber akışı vardı. Bu haber akışı etkisiyle beraber piyasa satışlara doğru girdi. Cuma günü V I O P'da Tabana yakın işlemler oldu. Bu hafta tedirgin olmayın. Açılışta panik işlem yapmayın dedik. Evet, piyasa bir on bin altı yüz altmışlara doğru toparladı ama yine bakın heybeden haberler çıkıyor. Heybeden bir şeyler çıkıyor ama bunu seans içerisinde ya da önden birilerinin satışlarıyla beraber görüyoruz. Piyasa kısa vadede hem bankacılık endeksiyle kritik yerlere yaklaşıyor. üç yüz dört yüz puan kaldı bankacılık endeksinde on üç binler bu dolaylarda. Hem de dolar bazlı zaten kritik bir ara dirence doğru, ara desteğe doğru da geliyor. iki yüz kırk sekiz dolarlara kadar geldi. Buralardan biraz reaksiyon alabilmeli piyasa. Yoksa bu iki yüz kırk sekizler aşağısında bakın iki yüz otuz beş dolarlar bile potaya girebiliyor. Bakın iki yüz yirmi sekiz daha önce döndüğü yerde iki yüz otuz beş iki yüz yirmi sekiz dolar bandı kıymetli bir band olarak karşımızda duruyor. Pek çok gösterge aşırı satışlara doğru da yaklaştırılıyor. Şuradaki genel resim şimdilik böyle. Gelelim Türk lirası bazlı grafiklere. iki yüz günlük fiyat hareketli ortalamasının kenarlarına doğru getirdiler piyasayı. iki yüz günlük fiyat hareketli ortalamasına ve kritik takip ettiğim trend desteğine baktığımız zaman orası on bin iki yüz otuzda, kritik trend desteği on bin yüz ellide. Açıkçası buralara kadar artık zaten çok da bir şey kalmadı. on iki yüz elli beş on yüz elli arasındaki band kıymetli. iki yüz kırk sekiz dolar bandı endeks açısından kıymetli. Buralardan biraz reaksiyon gelir mi yoksa korkuyla biraz daha aşağı doğru getirip artık hafta ortası itibariyle biraz bankalara reaksiyon getirirler mi? Bakılabilir. Ama dediğim gibi bakın Mansur Yavaş'la alakalı da geri planda bir haber akışı vardı. Bu haber akışının tesirlerini piyasada önden satışlarla ve piyasanın bir türlü tepki verememesiyle global yeni zirveler görürken bizim hiç gidememizle beraber görmüştük. Bilmediğimiz bir şey var mıdır? Bunu bilemeyiz. Yani burada en azından ben burada ekstra olarak sadece piyasaya fiyat bazıyla bakıyorum. Bu on bin iki yüz elli on bin yüz elli bantları artık çok da yakın yerlerde. iki yüz kırk sekiz dolarları zaten vurduk. Biraz reaksiyonlar isteriz aslında bu noktalardan. Biraz bakacağız. Yani bankalarda reaksiyon bölgelerine çok yakın. on iki yüz elli on dört yüz arasındaki kanaldan piyasada bir reaksiyon görme olasılığımız var. Olası reaksiyonlarda bakın artık kırılan destekler direnç haline geliyor. yüz günlük ortalamaların aşağısında bir günlük kapanış vardı. İkinci günde sattılar. on bin beş yüz yetmişler ve on bin yedi yüzler artık güçlü dirençler. Bakın on bin sekiz yüzler falan artık güçlü dirençler haline dönüştüler. Bu ortalamaların hepsini aşağı yönlü geçmiş olduk. Piyasada ağır satış baskıları devam ediyor şu anki tablo itibariyle. Şuralarda biraz hisse senetleri cephesinde göstereyim. Mesela Koç'a bakalım. Koç biraz daha bugün hani ben önden düştüm zaten bana fazla ellemeyin diyor. Koç Holding cephesine baktığımız zaman aşırı satışlara doğru yaklaşmış. Bununla alakalı daha evvel yorum yapmıştım. Bakın şuradaki yüz altmış iki yüz elli yedi kanalı. Burası bir kademe. Oldu da satışlar daha da sertleşti. Siyasi olgular oluştu. Bu yüz elli yedi yüz altmış iki kanalı bir kademe. Şuradaki yüz otuz sekiz ile yüz kırk altı arasındaki kanal bir kademe. Yani işlerin daha da kötüye gittiği bir ortam için söylüyorum. yüz elli yedi yüz altmış iki kanalı korunuyorsa reaksiyon alabilir. Burası da aşırı satışlara doğru yaklaşmış. Artık biraz piyasanın biraz iyimser habere ihtiyacı var. Ama dediğim gibi hani heybeden nasıl bir turp çıkar bilemiyoruz. Mesela burada böyle bir görüntü var. Akbank elli dört liralara kadar bu işleri sarkıtabilirler diye bakıyordum. elli dört liraya kadar getirdiler. elli dört lira bandındayız. Bakın buralardayız. E buralarda kırılıyorsa zaten kırk dokuz buçuk potaya girecek. Yani bu elli dörtler kıymetli, aşırı satışa iyice de yapıştırmışlar burayı. Artık yavaş yavaş baktığım zaman S and P ile alakalı not kararında piyasa bir izleyecek. Buralarda aşırı satışlarda, yani çok böyle kalıcı olmasını bekleyeceğim yerler değil. Bu elli dörtlerden bir reaksiyon gelir mi elli sekizlere doğru? Merak konusu buralarda izlenebilir. elli dört belki bir kademe, belki piyasa biraz daha izlenir ama şurada hani elli dörtler kırılıyorsa aceleci olmayın. kırk dokuz elli liradan orta uzun vadeli rahat rahat pozisyon almak mümkün. Şu an çok kritik bir noktaya indirdiler. Endeksle alakalı bir garabette açığa satış arkadaşlar. Hani piyasada zaten bu kadar negatif aksiyon varken V I O P tarafına bakıyorum. V I O P dengeli gidiyor ama bakıyorsunuz piyasada sert sert satışlar var. E birileri short pozisyonlarından kar etmeye çalışmak için değil, bir de ekstra olarak açığa sattırıp piyasaya panik yaptırıyorlar. Bunu böyle piyasayı dökmek, iyice korkuyu arttırmak için kullanıyorlar. Şu anki güncel resim itibariyle sözlerimizin özü on bin beş yüz elli aşağısı baskımız devam ediyor. Şu on bin iki yüz elli on bin yüz elli kanalları tepki odak bölgeleri olarak karşımızda ya da iki yüz kırk sekiz dolar zaten görüldü. Yani buralarda bu on bin dört yüz aşağısı, on bin iki yüz elli, on bin dört yüz arasındaki kanal, on bin yüz elli, on bin iki yüz elli arasındaki bölge biraz reaksiyon görebilir. Bankalar on üç bin, on üç bin dört yüz arasındaki kanaldan biraz reaksiyon görür mü diye bakılabilir. Piyasaya şimdilik bakış açım bu şekilde olacak. Şöyle bir endeksi bir daha göstereyim. Bakın şu on iki yüz elli, on yüz elli. E buralarda kırılıyorsa ne olur? E buralarda kırılıyorsa bakın dokuz bin yedi yüzlere kadar gelir deriz. Yani ne yazık ki böyle. O açıdan buraları yakın izleyeceğiz. Hani Ankara ile alakalı bir gelişme oluyorsa evet satarlar piyasayı. O çok da böyle şüpheyle yaklaşılacak bir şey değil. Eğer Ankara ile alakalı bir gelişme oluyorsa evet. Burada Ankara Büyükşehir Belediyesi ile alakalı bir gelişme oluyorsa evet bu piyasayı satarlar ama onun dışında şimdilik takip edilebilir. Şu anki tablosunda özellikle bankalar çok kritik yerlere doğru geldiler. Sabah da dedik alarm noktalarına doğru geldiler. Bu elli dört elli altı arasındaki bölge biraz böyle savaş alanı bölgesi olacak. Açığa da satıyorlardır muhtemelen. Çok ciddi para çıkışları olmuyor yani bu ekstra satışların baskısına bakıyorum. Endeksten çıkan para böyle ahım şahım bir para olmuyor. Bir açığa satış işlemleri de yapılıyor gördüğüm kadarıyla. Evet, piyasada satışlar ve nedeni şimdilik bu şekilde. Geri planda yeni bir hikaye var mı bilmiyoruz. Akşam ilerleyen saatlerde muhtemeldir ki orta vadeli değerlendirilebilecek şirketleri fiyat performans çalışmalarıyla beraber sizlere anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Çünkü hani epey de böyle orta vadeli değerlendirilebilir şirketlerde belirli fiyatlara doğru da gelmeye başladı. Onları da ıskalamayalım. Hani korku piyasada daha hakimken, umutsuzluk daha hakimken en azından onların da çalışmalarını yayınlamış olalım. Evet, şimdilik aktaracaklarım, paylaşacaklarım bu kadar. Benimle beraber piyasayı takip edebilirsiniz. Bu kanalın YouTube katıl üyeliğinde Ekonomi Topluluk var. Ekonomi Topluluk iletişim grubumuz piyasalara ilişkin görüşlerimi ve beklentilerimi aktarıyorum. Onun dışında birebir iletişim var. İletişim kanalımızın ve fikir alışverişlerimizin olduğu bölge. Aynı zamanda bu birebir iletişimde mevcutta bir portföyünüz varsa onun değerlendirmesini yapıyoruz. Ekstra yine topluluğumuza erişi-, erişebiliyorsunuz. Yine ekstra olarak kırk beş elli dakikalık videolarda orta vadeli, endekse ilişkin yönler, hisse senetleri cephesinde orta vadeli değerlendirilebilir seviyelerin değerlendirmelerini yapıyoruz. Ve eğitim seti hediyemiz oluyor birebir iletişimde. Hiçbir katıl üyeliği al sat tut tavsiyesi içermemektedir. Şimdilik aktaracaklarım, paylaşacaklarım bu kadar. Sağlıcakla kalın dostlar.